Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Yapımı kolay, böyle çıtı pıtı çiçekleri olan güzel bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Desenli bir yazmam var. Yazmamın içerisindeki renklere uygun elimdeki olan renklerden hazırladım. dört tane ip kullanacağım. Yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Pembe rengim Altın Başak altı numara. Ve Altın Başak yüz yirmi yedi numara. Bir tane de bu şekilde krem rengi ipim var. Ee, onun numarası olmadığı için veremiyorum. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battımı iki zincir çekerek yaptım. Ben genelde iki zincir çekerek yapıyorum tığ battılarımı. Herhangi bir tığ battıya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Başlangıç olduğu için bir tane de zincirle sıkıladım. Orta boy bir örümcek yapıyorum. Bir, iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, iki, iki. Bu şekilde trabzanımı oluşturdum. Üzerine beş zincir. beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve kapadıktan sonra buraya sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Tekrar bir tane zincir çektim, sıkıladım açılma yapmaması için. Ve yine orta boy bir örümcek. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Üzerine beş zincir ve dibine kapatıyorum. Kalan kısmına altı tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı. Tabii ki buradaki sık iğne sayıları değişebilir. Elden ele farklı olabilir. Son olarak yazmanın kenarına bir sık iğne, üzerine bir zincir. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batarak önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Üzerine beş zincir Trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine. Bir zincir, tekrar bir tane örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batarak dört defa da çıkıyorum. Üzerine beş zincir, trabzanın tepesini kapadım ve sık iğne ile dolduruyorum. Son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne, üzerine bir zincir. Çimen kısmı bu şekilde. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Böyle devam ediyor. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçelim. Çiçeğim iki renkli bir çiçek olacak. Öncelikle iç kısmını açık rengimle yapacağım. Evet, bir tane boş bırakıyorum. Hemen ikinciye ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Ve altı tane zincir çekiyorum. Dibine kapatıyorum. Buraya üç tane yuva oluşturduk. Bakın. Bir tane zincir çektim. Bu ipimi burada kesiyorum. Evet, diğer rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın. Hemen birinci yuvaya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tekrar dibindeki yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Ve üçüncü trabzanımı da aynı şekilde oluşturdum. Başlangıçtaki zinciri de sayarsak toplamda dört oldu. Tekrar üç zincir dibine kapatıyorum.
Ve bir sonraki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiyorum. üç zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Zincirden sonra üç tane trabzan yapıyorum. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. üç defa da çıkıyorum. Evet, toplamda zincirle birlikte dört oldu. Tekrar üç zincir, dibini kapatıyorum ve sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanımı aynı şekilde ve üçüncü trabzanımı da aynı şekilde yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve dibine kapadım. Burada bir zincir, ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde, böyle çıtı pıtı çiçekleri olan bir model. Ben hemen kamera arkasında modelimi tabii ki birazcık daha çoğalttım. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Bir tane çiçek, bir tane boş, bir tane çiçek, bir tane boş şeklinde devam ediyor. İsterseniz tek renkli yazmaları da yapabilirsiniz. İsterseniz de desenli yazmalara yapabilirsiniz. Yapımı da çok kolay, rahatlıkla bitirebilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.